Gidemediğimiz yer bizim değil diyerekten yolumuza devam ediyoruz. Sizi çok güzel doğa harikası bir noktaya götürüyorum arkadaşlar. Hadi yolculuğumuza devam ediyoruz. Kimdir o? Onu diyen kim? Geçilmez kanyonu geçilmez diyen kim? Haydi bakalım geçilmez kanyonunu hep beraber geçiyoruz. Yolculuğumuz başlasın. İleride bir tabela olacak. O tabeladan dönmemiz lazım. Yoksa
Sen direkt kestirmeden aşağıdan gideceksin.
aynen, yoksa şu dağa böyle tırmanırsınız yukarıya doğru. <laughs> Yanlış gidersiniz. <laughs> İbrahim abi gibi öyle yapmış. <laughs> Yanlışlıkla <laughs> yukarıya çıkmışlar.
Çok karışık bir yol.
<laughs> Yunus Emre'yi Emre'yi de yakmış İbrahim abi. <laughs> Aynen.
Biz dedik bu kadar şu geçilmez kanyonu geçecek dedik.
Ge- Geçecektiniz ama yanlış taraftan geçmeye çalışmışsınız. Aha bakın gördünüz mü? Bak bak tabela burası bak.
Ha.
Bu tabelayı görmezseniz gördün mü bak.
Bu tabela düzelt ya, millete hayırlı olsun dedin ya lütfen.
Aynen, hadi Yunus Emre. Heh.
Ona bir şey çak, bir şey yap oraya.
Oraya bir sıkıştırabilirsen. Olmuyor mu?
Ona bir hayır, büyük bir hayır olur vallahi var ya.
He vallahi bak burayı kaçırırsanız İbrahim abigil gibi yukarıya doğru çıkarsınız.
Aa bak orada da bir tane daha var tabela bak. Ağacın neresinde.
Aynen. İstersen şöyle buraya bir yere koy. Yere.
Bunu çakmadan durmaz çünkü abi.
Durmaz ha. Haydi bakalım. <laughs>
Güzel bir hayır işte. Biz biz yandık, başkası yanmaz.
Tabii. Durmadı. Önüne de koyman lazım Yunus Emre.
Onu ağaca bir çivi gibi bir şey yok mu şöyle bir hafif?
Heh. Tamam, araya sıkıştırırsan öyle.
Bir tane köşeye koy Yunus Emre sana zahmet. Öbür köşeye. Oradan rüzgar vurursa düşer o. Öbür köşe, arka köşeye de.
Tabelayı görünce bir şey olduğunu anlarlar ya.
Herhalde. Anlamazlarsa
Kaybeder gideriz yani.
kaybederler, dağa tırmanırlar yani.
Bizim hiç dikkatimizi çekmedik ki. Biz böyle önümüze bakıyoruz biz. Buradan geçtik mi?
İşte aynen. Ben de böyle gidiyordum. Yanlış mı gidiyorum diye sonra şuradaki tabelayı görünce dönüş yaptım.
Biz oraya hiç bakmadık. Biz de bunun önünden geçtik.
Yoksa dağa tırmanırsınız, yanlış gidersiniz arkadaşlar.
Abi su çok soğuk. Yemin ediyorum su çok soğuk. Dışarısı alabildiğince sıcak ama suyun acayip soğuk yani. Çok güzel bir yer. Kimse de yok. Tek başımayım. <laughs> Şimdi ben şuradan geçeceğim. Geçebilirsem yukarıya biraz devam edeceğim. Şu şelalenin oraya gideyim bir. Orada bir ufak bir birikinti var. Gördüğünüz gibi.
Abi şuranın güzelliğine bak. Şurada çok güzel kahve içilir. <laughs> İbrahim'le de yolda tanıştık. İyi bir arkadaş.
Abi şuradan aşağı inmek lazım. Ee, buradan aşağı inmezsek devam edemiyoruz. Yolumuz şöyle devam ediyor. Geçilmez kanyondan geçiyoruz arkadaşlar. Kim demiş geçilmez işte. Bak ben geçiyorum. Elimde iki tane baton, yüz gram sarı leblebiyle <laughs> geçiyorum. yüz gram ha, başka yok. Dediğim gibi şuradan geçmemiz lazım. Şöyle. Hatta orayı da göstereyim. Aha kanyonda burası. Geçilmez kanyon. Sayın mı? Bir, <laughs> iki, üç. Dikkat et. <laughs> Arkadaşlar geçilmez kanyonunu bir avuç sarı leblebiyle geçmiş bulunmaktayım.
Bir yerde boy geçiyor da
Bu tarafa şey mi geliyor? Yarın geliyor.
Direkt orada bir yer daha havuz gibi bir yer var mı?
Bu
Sürüyor mu ya?
Sürüyor abi, felaket.